Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Nova 3 oynuyoruz. Bir ilk izlenim videosu olacak. Hemen şuradan ismimizi yazalım. İsim. Yaşımızı soruyor sanırım. Hemen şöyle devam edelim. Şuradan. Evet. İlk bölümümüzden başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ışığını bir açayım ben.
Folsom's death should have marked the Dominion's demise, but after 4 years of intensive fighting, the Nova rebels still struggled for human independence.
Evet. Canlı bir oyuna benziyor. Aslında 2 GB'lık bir oyun bu.
Former Nova Commander Cal Warden believed he had managed to walk away from the conflict, but that
Bakalım başımıza ne olaylar gelecek.
This is SQ1 to actual. Do you read? Over.
5x5 SQ1, what's your status?
Orbital position beginning approach. Please confirm landing coordinates for San Francisco.
Evet arkadaşlar, oyun grafikleri çok iyi.
Confirm. Signal acquired. Speed and trajectory adjustments uploaded.
Fazla iyi.
You're clear for descent. And thank you for
Gerçekçilik de yüksek. Daha önce buna benzer bir oyun oynamıştım. O da güzeldi.
Damn it! This is SQ1! I've lost my right wing! Coming down fast!
Sanırım bu da ona benziyor.
Actual, do you copy? Actual! Yelena!
Evet. Sanırım adamımız bu. Evet.
Warden to actual. Please respond. Yelena, do you read me? Damn.
Evet, şu an öğretici modunda oynuyoruz. Hadi ha gayret. Evet, hangisine basacağız? Oo. Adam aşağı uçtu. Bakalım şöyle bir oyunu inceleyelim. Oyun birazcık kasıyor ama kusura bakmayın. Videodan dolayı kasıyor. Sanırım buradan aşağı atlayacağız. Şöyle. Yalnız bu adama hiçbir şey olmuyor mu ya? Şöyle bir devam edelim.
Follow my lead.
Oo. Çatışma var.
Keep up the suppressive fire. Soldier, what in the hell are you?
Çatışma var. Evet, hareketli başladık oyuna.
Damn it, sorry, sir. Did not see your rank.
Oyun hoşuma gitti aslında.
Is your team nearby?
No team, just crash landed from off-world. What the hell are Volterites doing on Earth?
Couldn't tell you. We were headed to Kappa Sector to repair a couple sensor arrays when these jolly assholes ambushed us.
Arkadaşlar fazla İngilizcem yok. O yüzden buraları geçmeye çalışacağım. Evet. Şöyle bakalım.
I'm going in.
Oo. Nasıl çömeliyoruz ki acaba? Oo, kötü yere attık.
Evet, şuradan atalım şunu bir. Evet, çok iyi. Nasıl eğiliyoruz ya biz bunda? Eğilemiyor muyuz? Şu an sadece bombayla ateş edebildim. Evet, şöyle bakalım. Kayboldu. Oh. Of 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 of. Oh, canımız tepeden görünüyormuş. Oh. Çabuk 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 çabuk. Evet, kafadan aldık. Şunu da son anda. Şimdi kafadan almaya çalışacağım. Hayır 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 hayır, çabuk. Oo, bir saniye bir saniye. Of of of. Arkadaşlar çok hareketli başlamadık mı ya? Oo.
Way to go, Commander.
Evet, beni bekliyorlar sanırım. Hemen şöyle gideyim. Evet, bir çatışma daha mı başlıyor? Yo. Yükleniyor diyor şu an. Arkadaşlar bu arada çok hızlı başladık. Oyun grafikleri de çok hoşuma gitti.
Nice one.
Oh. Ha.
I could use a little help here.
Evet. Ne yapacağız? Bomba mı atacağız buraya?
On my mark, 3, 2, 1, go!
Bir saniye ya.
Ne yapacağız ya? Bir saniye şöyle bir etrafı dolaşayım. Etrafı şöyle bir dolaşalım bakalım. Bu arada oyun çok hoşuma gitti. <laughs> Oynanışı çok güzel. Sıkın sıkın sıkın. La oğlum nereye gidiyorsun ya? Bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim. O o o o. Evet, o süper. İşte budur. O o o o. Oo. Öldük, öldük, öldük. Bir saniye. Ya uzun zamandır böyle aksiyon oyunları oynamıyorum. Uzun zamandır böyle bu çeşit oyunlar oynamıyorum.
Nice one. I could use a little help here! On my mark, 3, 2, 1, go!
Sık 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 sık. Sık sık sık. Sık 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 sık. Sık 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 sık. Oo oo oo. Ya nasıl çökeceğiz biz ya? Ya daha şu an oyun inceleme aşamasındayım daha ya. Ya ben geleceğim, ben vuracağım değil mi onu? Oğlum kafayı yedirteceksiniz bana ya. Sen geleceksin adamı şöyle vuracaksın yani.
Boom. Salla gitsin.
Report, Chief! We found the jammer. I think. See a way to shut it down? Knock it off! What are you, foam-addicted merc from Boreas?
Sir, no, sir. I'm not in a... What was it?
Let me take a look.
Know anything about that tech, Commander?
Enough.
Joe, Wilcox, on me. We need a defensive perimeter.
Evet arkadaşlar, bayağı ben bir sustum ya. Oo. Ya bir an video <laughs> çektiğimi unuttum. Unutur hale geldim. Ya unutmadım da oyuna birazcık fazla adapte oldum. Evet, adam uyandı. Olamaz. Sık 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 sık. Oh my god. Haydi buyur. Şimdi bir de sakatlık çekeceğiz ya.
Sir! Sir, can you hear me?
Sir, sir, sir.
Are you okay?
Evet arkadaşlar, buraya geçeceğim.
Echo 1 to Actual.
Evet.
Do you read me? Actual, this is Echo 1. Please respond. We got team comms up, but I still can't get through to...
I don't like this, sir. I don't like this one bit.
Koş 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 koş.
Afraid of the dark, Chow? Want me to hold your hand? Shut up, sir.
O nedir be? Acayip bir ses geldi. Oh.
Sight enemy playing with us. Save your ammo. You're gonna need it.
You heard the commander. Check your targets and keep your eyes open.
Commander diyor. Commander. Of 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 of. Acayip sıkıyorlar. Geri sıkıyorlar vallahi. Boom. Oğlum sıksanıza şunlara ya. Sık sık sıkın sıkın sıkın. Boom. Evet. Şöyle ilerleyelim. Burası çok hareketli geçti. Oo. Of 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 of. Acayip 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 diyorum şu an koşun. Şöyle bir atalım şu adamları bir ya.
Bir saniye ya. Adamın kafaya nişan alamıyorum. Bir saniye. O kafa oraya gelecek arkadaş. Kafa oraya gelecek. Hı. İlerle babam, ilerle babam. Şöyle bakalım bir. Oo, oo, oo. Oo.
And he's out!
Evet, bitti arkadaşlar sanırım.
Damn it, it's blocked. Let's try the one on the next floor.
Burası. Evet, şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, burada ne yapıyoruz biz şimdi ya? Yani siz burada şey gibi bekliyorsunuz. Tövbe tövbe şimdi. Ağzımı bozduracaksınız bana. Kafanıza mı sıkayım oğlum illa yani. Yalnız bunlar sıkınca bunların üstünde bir şeyler oluyor. Buraya ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Şöyle devam edelim bakalım. Oo, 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 oo. Çok hazırlıksız gittim. Oo, of, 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 sık, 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 sık. Oo, ölüyorum, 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 ölüyorum. Bir kurşun yersem öleceğim. Hı. Oyunun bir özelliği, <laughs> iyi özelliği şu üstten şey olduğunu fark ettim. Bana kim sıkıyor ya başka? Şöyle bakalım. Hı hı.
Look out!
Bir şey var orada.
Where is it?
Arkadaşlar orada bir şey belirdi.
You okay, Private? Yeah, thanks, Sarge.
Let's move.
Şuradan yavaşça aşağı doğru ineceğim ben.
Stalker's back! Shoot it! Shoot it!
Oo, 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 bu ne böyle ya?
Damn it!
Dev gibi bir şey. Evet, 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 evet. Nerede bu? Büyük ihtimal. Oo, önümde. Hemen önümde. Evet, öldürdüm. Bu koca büyük başı nasıl öldürdüm ben ya? Şöyle devam edelim. Arkadaşlar.
We need to find another exit, fast!
Bunu alamıyor muyuz ya? Neyse. Of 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 başladık. Bölümüne dalıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, bakalım. O koca büyük baş bizi uğraştıracak sanırım. Yine sesleri geliyor herhalde. Şöyle bakayım bir. Of. Kendi ateşlediğim silahtan korktum. Şöyle bir kafayı o uzatalım. Evet, şuradan bir bomba sallasam çok iyi olacak. Evet, oyuna iyi kötü alıştık. Evet, at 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 at. O o o o. Öleceğiz. Arabaya takıldım ya. Bu arada adam beni vuramıyor. Evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Heh.
Yeah! He's down! He's down! Woohoo! Yeah! You like that, bitch? Here, have some more! Good fight, Commander.
Oo, bu da bir güçmüş arkadaşlar.
There'll be more coming now. We need to get out of here.
Şöyle bir bakalım. Şuradan girersek.
Fast.
Hey! I think we can get out through here. I ain't going in there.
Let me see. Yeah, there's a ladder here. Should get...
Evet. Bir an oyun dondu sandım ama yükleniyormuş. Oyun yükleniyormuş da. Bakalım. Evet, yukarıya doğru tırmanıyoruz ama. Evet, dışarıya çıktık logar kapağından.
Keep your heads down and stick to cover.
Dilerseniz arkadaşlar videoyu burada noktalayalım.
Incoming!
Bu biraz uzun sürecek.
Get down! Get down!
Benim de fazla zamanım yok.
You think they spotted us?
O koşma zımbırtısı eklenmiş.
Contact! 12 o'clock!
There's your answer.
All right, ladies, put on your combat faces.
Evet arkadaşlar, umarım videomdan keyif almışsınızdır.
We got fuglies to kill.
Yorum atarsanız videonun devamını, yani serisini çekebilirim. Hoşça kalın. Bay bay.